Peygamber İkliminden. Hazırlayan ve sunan Bekir Sağlam.
Rahman ve Rahim Allah'ın adıyla. Hamd alemlerin Rabbi olan Allahu Teala'yadır. Selat ve selam Peygamber Efendimiz'e, şerefli ailesine ve şerefli arkadaşlarının üzerine olsun. Kıymetli kardeşlerim, Mekke'nin gündemine ayetler giriyordu. Kur'an-ı Kerim tedricen insanlığın gündemine giriyordu. İlk ayetlerden sonra Müddessir suresi nazil oluyordu. Surenin ilk ayetleri Efendimiz'e ilişkindi. Evrensel sorumluluğunu hatırlatıyordu. İnsanlığı Allah'a davet vazifesi başlıyordu. 6. ve 7. ayeti kerimede ise yaptığını çok görerek başa kalkma, Rabbin için sabret. Mümin, Rabbani iklimin insanıydı. Bütün varlığıyla Allahu Teala'ya ait olduğunu biliyordu. Bu bilinç onun bütün varlığını kuşatıyordu. Artık onun hayatı Allahu Teala içindi. Varlığı Allah içindi. Rabbani hakikatleri ortaya koyma adına nice mahrumiyetlere düşebilirdi, nice sıkıntılara düşebilirdi, hatta kimi işkencelere mahkum olabilirdi. Bütün bu olumsuzluklar zemininde sızlanma yoktu. Sızlanma olmamalıydı, şikayet olmamalıydı. Onun için yaşarken başkalarına sızlanmak çelişki olurdu, hamlık olurdu, zülfiyare dokunurdu. Sabrın aslı şikayetsiz olandı. Hem ya sabır diyeceğiz, hem başımıza gelenden şikayetlenip duracağız. Bunun ham bir sabır olduğunu söylemek gerekiyordu. Cümle olumsuzluklara sabır vardı. Asla kullarına başa kalkmak yoktu. Sizin için bunca çilelere katlanıyorum gibi ifadeleri kullanmamak gerekiyordu. Zira sizin için diye bir mana yoktu. Onun için vardı. Allah için vardı. İçini Allah'a açmak vardı. Allah'a dayanmak vardı. Ondan yardım istemek vardı. Bizi başkalarına bırakmamasını istemek vardı. Sonra tümden olumlu hallerle donanmak vardı. İhsanda bulunmak vardı. Cömert olmak vardı. İnfak etmek vardı. Kullarına yardımcı olmak vardı. Hizmetlerinde bulunmak, hayırlı işleri gerçekleştirmek vardı. Kullarının derdiyle dertlenmek, vefalı olmak vardı. Cesur olmak, adaletli olmak vardı. Merhametli olmak vardı. Cümle güzellikleri gerçekleştirmek için çaba sarf etmek vardı. Bütün güzellikleri sunarken Allah için olacaktı. Kullarından bir beklenti olmayacaktı. Bir itibar beklenmeyecekti. Bir makam beklenmeyecekti. Bir maddi imkan beklenmeyecekti. Zorlanacaktı. Mahrumiyetler olacaktı ama sabredecekti. Bütün bu halleri zirve boyutlarında Peygamber Efendimiz'de görüyorduk.
Ayet Efendimiz'e hitabendi. Model konumunda olan Efendimiz'e dairdi. Temel bir kural vardı. Hükmün hususi olması, umumi olmasını engelleyici değildi. Yani Efendimizin şahsında ümmete ilişkindi ayetler. Müddessir suresinin 8. 9. ve 10. ayetlerinde o sure üflendiği zaman işte o gün pek zorlu bir gündür. Kafirler için hiç kolay değildir. Bu ayetler Peygamber Efendimizin peygamberliğini açıkça ilan etmesinden sonra nazil oluyordu. Artık Mekke toplumunda ayetler gündem oluyordu. Vahiy gündem oluyordu. Müşrik öncülerse bundan rahatsızdılar. Hac zamanı yaklaşıyordu. Bir önlem alınması gerekiyordu. Efendimiz'den ve ayetlerden toplumun etkilenmemesi gerekiyordu. Bu soruna bir çözüm üretilmeliydi. Darün Nedve'de toplanıyorlardı. Velid bin Muğire'nin görüşüne müracaat ediliyordu. Onun görüşü karar oluyordu. Karar şuydu: Muhammed'in sözleri sihirdi. Sihir etkisi vardı. Bu sihirbazı dinlemeyin denilecekti. Ayette ise işte o gün zorlu bir gündür. Kafirler için hiç de kolay değildir buyuruluyordu. Kafirler hakikatin üzerini örtenlerdi. Hakikatin anlaşılmasını engelleyenlerdi. Hakikati çarpıtanlardı. Onların güçleri ileri boyuttaydılar. İktidar sahipleriydi. Bundan dolayı hakikatin anlaşılmasına yol vermeyebilirlerdi. Ama bu dünya hayatı çok kısaydı. Bu dünyanın bir de öbür tarafı vardı. Orası hesap yeriydi. Orada hesaba çekilmek vardı. Hakikatin üzerini örtenler için orası çok zorlu olacaktı, çok çetin olacaktı. Kafirler içinse hiç kolay olmayacaktı. Onların cezası sürekli olacaktı. Hiç hafifletilmeyecekti. Hakikatin karşısında durmanın bedeli çok çetin olacaktı. Kulun Rabbine karşı küstahça bir tavır takınmasının bedeli ağır olacaktı. Müddessir suresinin 11. ayetinden 26. ayete kadar bir portre üzerinde duruluyordu. Bir insan tipi çiziliyordu. Aklını, kabiliyetlerini ve bütün imkanlarını hakikate karşı kullanan bir insan tipi. Ayetler öyleydi. Bırakın onu bana. Ben onu tek olarak yarattım. Hem ona bol servet verdim. Hem göz önünde oğullar verdim. Hem ona büyük imkanlar sağladım. Sonra da şiddetle arzu eder ki daha da artırayım. Hayır. Çünkü o bizim ayetlerimize karşı bir inatçı kesildi. Ben onu dimdik bir yokuşa sardıracağım. Çünkü o bir düşündü, ölçtü, biçti. Kahrolası nasıl da ölçtü, biçti. Yine kahrolası nasıl ölçtü, biçti. Sonra baktı. Sonra kaşını çattı, surat astı. Sonra arkasını döndü ve büyüklük tasladı da. Bu dedi başka değil, öğretile gelen bir sihirdir. Bu sadece bir insan sözüdür.
Ben onu sakara sokacağım buyruluyor. Bir insan söz konusuydu. Nice nimetlerle donatılmış bir insan. Ama bu insan Peygamber Efendimizin ve ayetlerin karşısında bir tutum sergiliyordu. Bir tavır sergiliyordu, bir duruş sergiliyordu. Ama bu tavır sadece kendisine özgü değildi. Bireysel bir tavır değildi. Toplumu yönlendirmek isteyen bir tavırdı. Toplum mühendisliğini içeren bir tavırdı. Hakikate karşı toplumu dizayn etmeye çalışan bir tutumdu. Bu tipler, bu tür insanlar bütün çağlarda, bütün zamanlarda var ola gelmişlerdi. Tarihin bir dönemine ilişkin tipler değildi. Bozguncu tiplerdi. Menfaatler adına toplumu şekillendirmek isteyen tiplerdi. Toplumu sömüren tiplerdi. İnsanın haysiyetini, insanın onurunu çiğneyen tiplerdi. Burada ayetin çizdiği insan Velid bin Muğire'ydi. Şirkin, Allah'a ortak koşmanın öncülerindendi. Toplumun önüne set çeken bir portreydi. Hakikati karalamaya, çarpıtmaya çalışan bir tipti. Rabbu Teala, bırakın onu bana. Ben onu tek olarak yarattım buyuruyordu. Diğer bir çerçeve şuydu. Ey Nebi! Kafirlerin toplantısında senin aleyhine bir propaganda ile seni hacılara büyücü olarak tanıtacak o adamı bana bırak. Onun işi bana aittir. Senin üzülmene gerek yok hitabı yapılmaktadır. Ayette ben onu tek olarak yarattım buyuruluyor. Tefsircilerden bazıları bunun iki anlama geldiğini beyan ediyorlar. Birincisi, sen doğduğun zaman mal, evlat, makam, liderlik ile doğmuş değildin. İkincisi, ben seni yarattığım anda senin o ilahlık vermeye çalıştığın ve de onların hatırları için tevhide karşı çıktığın ilahların hiçbiri benim ortağım ya da yardımcım değillerdi anlamındaydı. Efendim hoşça kalın, Allah'a emanet olun.
Peygamber İkliminden. Hazırlayan ve sunan Bekir Sağlam.